Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grup'ta lider durumundaki Şanlıurfaspor'da Isparta galibiyetinin ardından Arnavutköy hazırlıkları başladı. Bu hafta kendi evinde ligin iddialı takımlarından Arnavutköy'ü konuk edecek Sarı Yeşilli ekip galibiyet alarak liderliğini sürdürmek istiyor.
Evet, zor bir oyundu çünkü her ne kadar puan olarak geride bir takım da olsa sahasında hiç kaybetmemiş. Hatta sadece bir gol yemiş bir takımla oynadık. Dolayısıyla zordu. Ee, İlk yarı düşündüğümüz e, oyunu oynayamadık ofansif olarak. Ee, Her ne kadar oyun bizim inisiyatifimizde gibi gözükmesine rağmen hiç üretken olamadık, onu söyleyebiliriz.
Şanlıurfa gelmesinin ardından ara vermeksizin hazırlıklarına başlayan ekipte moral ve motivasyonun yüksek olduğu gözlenirken, teknik direktör Kemal Kılıç ve yardımcıları tüm futbolcularla birebir ilgilendi.
İkinci yarı e, çok daha, özellikle golün gelmesinden sonra hem pozisyonlara çok girdik hem e, farklı kazandık oyunu. E, puan olarak öne geçtik. E, geçen haftadan farklı olarak puan olarak lideriz. E, konsantrasyonumuz şampiyonluk anlamında iyi. Oyuncularımız bunu e, yürekten hissediyorlar. Ona göre çalışıyoruz, ona göre oynuyoruz. Hatalarımız olsa da maçlarda oynuyoruz. Daha daha güçlü, biraz daha güçlü oyunumuz olması gerekiyor. Onu söyleyebilirim.
İlk yarının bay haftası öncesi Arnavutköy'le karşılaşacak Şanlıurfaspor'un maçı ise beş Kasım Cumartesi günü saat on dörtte on bir Nisan Stadyumunda oynanacak.